Selam arkadaşlar. Son Angel'larımız geldi. Şimdi Sena Hanım'ın iki kepçüklük siparişini hazırlayacağız. Sena Hanım'ın bizden bu dördüncü kepçüğü oluyor. Dırım dırım dım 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 dım. Sena Hanım, gerçekten çok şanslısınız. Gerçekten Stitch sevdiğinizi yazmışsınız nota ve gelen lafı koymayacağım, tabii ki Stitch koyuyorum. Bu şekilde. Bir tane defter. Defterini koyduk. İki tane takı. Şöyle iki tane küpe ekliyorum. Bir tane bant. Bantını ekliyorum. Üç adet makyaj pufu. Bir adet bunu ekliyorum. İki adet de böyle ekliyorum. Kendisi tam dört adet figür çıkıyor. Arkadaşlar, Disney Doorables figürlerimiz geldi. Bu arada Stitch aradım ama bulamadım. O yüzden bu ikisini koyuyorum şimdilik. Bir tane Hello Kitty ve bir tane Blind Box hediyesi. Bir tane Hacı Yatmaz ve Blind Box hediyesini de koydum. İki tane büyük sünger. Ups. Şöyle koyalım. İki tane tırnak şans. Bunu ekliyorum. Bir de bunu ekledim. Sonra fark ediyorum üç tırnakmış. Ekledik. Üç adet mark ekledik. İki adet Hello Kitty'li kalem ekledik. Bir adet normal kalem ekliyorum. Bir adet daha saç aksesuarı. İncil toka ekledim. Kapibaralı ekledim. İki tane sticker. Şöyle yeni gelen stickerlarımızdan üç tane. Bir de bunu ekliyorum. Böyle kocaman bir sticker sayfası. Teşekkürler Sena Hanım. Ve Milka kalemini de ekliyorum. Arkadaşlar, artık Milka kalem kepçükte hediye olmayacak ancak e, şey. Tabii kalem çıktığında Milka kalemini de koyacağız.